Yılın en başarılı gelinlik firması Sayın Münevver Karayel Moda Tasarım. Sayın Münevver Karayel'i alkışlarınıza sahneye davet ediyorum.
Düğün sektöründe geleneksellikten yeniliğe farklı bir bakış açısı ile hizmet veren Münevver Karayel. Alkışlarımızla sahnede.
Hoş geldiniz. Şöyle takdim edeyim.
Bir gelinlikçi olarak siyahlar içinde gelmişsiniz Münevver Hanım. Hoş gelmişsiniz.
Buyurun. Güzel gecede herkese hoş geldiniz diyorum. Emeği geçen herkese teşekkür eder. Eğlenceler diliyorum. Sizlere de teşekkür.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Evet, şimdi ödül alan bir hanımefendiyle devam ediyorum. Bir gelinlik firması. Bana doğru yaklaşınız efendim. Münevver Hanım, duygularınızı almak isterim.
Öncelikle böyle bir ödülle şereflendirdikleri için çok teşekkür ediyorum. Mutluyum. Bu ilk ödülümüz gelinlik firması olarak. İnşallah devamı gelecek diye umut ediyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok mersi.